Çeşitli sektörlerde çalıştım ama deneyimlerim genellikle hep kısa oldu. Ee, sonrasında e, abim zaten bir iş yeri vardı. Onunla birlikte çalışmaya karar verdik ve dışarıda çalıştığım zamanlarda ufak bir birikim yapmıştım kendime. Bu birikimle abime ortak oldum. Ee, şöyle ortak oldum. O zaten C N C üzerine bir iş işletmesi vardı. Enjeksiyon üzerine bir işletme kurmaya karar verdik. Ee, ilk başlarda kendimiz tezgahlarda geçip çalışıyorduk. Ama ilerleyen zamanlarda e, ailemiz gittikçe büyümeye başladı. Ve bu sayede şu an yirmi kişiye istihdam sağlıyoruz. on beş bin lira gibi bir yatırımla başladık bu işe. Şu anda bu ciromuzu on katına kadar katlamış bulunmaktayız neredeyse ve e, daha da genişletmek istiyoruz. Bunun daha bir yüz katına daha ulaşabilsek ve daha çok kişiye istihdam sağlasak bizim için e, çok güzel bir şey olur. Ama bu yolda en büyük destekçim abim. E, her zaman hayatımda onu hedef aldım, ona örnek aldım. E, bu yüzden de hiçbir zaman hiçbir şey yapmaktan korkmadım. Çalışmaktan, yorulmaktan korkmayın lütfen. Her şey içimizdeki güçle başlar. E, bu yüzden benim herkese sö- söyleyebileceğim öneri şu olur. E, çalışın ve hiçbir şeyi önünüze engel olarak görmeyin lütfen.